Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine bir kutu açılım videosuyla karşınızda. Bugün arkadaşlar Polo Smart'ın gaming mouse'una inceleyeceğiz. Markası Polo Smart P G S üç yüz iki, yani BİM'e gelen arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu da like atmayı unutmayın. Arkadaşlar hemen videoya geçelim. Arkadaşlar böyle bir mouse var elimizde. E, kutu böyle. Buralarda bir yapıştırma şey. Ben şu üstten hemen bir yapıştırmayı çekeyim. Alttakini de mi çıkaracağız? Tam bir fikir yok ama galiba çıkarmayacağız. Öylesine çıkarayım. Çekelim arkadaşlar. Atalım. Şöyle bir küçük kullanım kılavuzu geliyor. E, garanti belgesiymiş. Liralık mouse'un ne garanti belgesi? E arkadaşlar dört adet ağırlık demiş. Tam olarak o ne? Ben onu hiç yok. Bu nedir? Fikrim yok bak. Bununla ilk defa karşılaştım. Şaşırdım vallahi. Bu neymiş? Anlamadım. Şöyle bir bakalım tek. Yani ne işe yarıyor acaba? Şöylesine arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şuraya bir ağırlık demiş. dört adet ağırlık ne işe yaradığını cidden bilmiyorum. Ben de araştırmadım. İçinde bir raylı sistem şey, ne rayı ya? İçinde bir şöyle bir tel gibi bir şey var arkadaşlar. Ne işe yarıyor cidden anlamadım. Burada arkadaşlar aç. He, anladım şimdi arkadaşlar. Bak burada bir tuş varmış arkadaşlar. Bunu ittirdiğimizde bu ağırlık çıkıyor. Yani daha hafif bir mouse haline gelmiş oluyor. Bunu yapınca da daha ağır bir mouse haline mi gelmiş oluyor? Öyle galiba. Tam bir fikrim yok. Kaç tane tuşumuz var? bir, iki, altı, yedi, dokuz tane tuş var arkadaşlar. Böyle makro tuş falan filan. Kablosu çok iyi bir kablo bence. Yani benim bu kablomdan değil. Plastik kablo değil. Bence iş görür arkadaşlar. Şimdi bunun bir de ışıklandırmasına bakalım. Bir bağlayalım. Nasıl?
Ve size bir fark daha göstereceğim şimdi. Ben şunu şuradan bir bağlayayım. Buraları bir kaldıralım hemen. Daha şunu şöylesine koyalım da millet ne olduğunu anlasın. Tabii bizim arkada bir soket girişimiz var mı yok mu cidden hiç yok. Bir bakalım. Belki fazladan bir yerimiz vardır. Bakıyoruz. Evet, fazladan bir yerimiz yok. Evet arkadaşlar, kendi mouse'umuzu çekeceğiz. Yeni mouse'u takacağız. Evet arkadaşlar, şimdi geldik tekrardan. Şimdi böyle bir ışıklandırmaya sahip arkadaşlar. Yani ışıklandırması olsun, şeyi güzel bence. İşte böyle şekil falan filan. Benim eski şeye benziyor arkadaşlar. Benim eski mouse'a benziyor. Şöyle bir şöyle bir göz bakın, şöyle ele oturma şekli var. Bu da benim iki bin beş yüz liralık Asus mouse'um. Yani bunda pek bir faydasını göremiyorum arkadaşlar, açık konuşayım. Pek bir rahat oynayamıyorum ben. O yüzden hem bunu denemiş olayım dedim, hem de bana böyle bir tavsiye ettiler. Böyle bir deneyeceğim bir hafta yine. Bakacağız arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Daha burada. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Yani mouse'umuz burada. Şöyle bir D P I yüksek, D P I'yi bence güzel bir mouse gibi gözüküyor arkadaşlar. Ha, biraz kaba gibi gözükebilir ama şöyle göstereyim. Yani denenebilir. Ben bir deneyeyim arkadaşlar. Hem çok bir pahalı bir mouse değil zaten. Ona göre de bir yorumumuzu yaparız artık. Sizler de isterseniz alabilirsiniz o zaman tabii. E, kötü çıkıp ben size iyi demem zaten. Zaten bir sponsorlu bir şeyimiz de yok. Sponsorlu bir ürünümüzü tanıtacak olsak dahi kötü olan ürünü biz kötü deriz her zaman. Bu kadar arkadaşlar. Başka bir kutu açılım tekrardan görüşmek üzere.